Arkadaşlar biz Eylül'ün teyzesine ve kuzeni Kafkas abisine geldik ve sabah sabah ses çok yoğun.
Asım.
Burada ne oluyor?
Kutay bana
Burada ne oluyor?
rovaşata çekmeye çalışıyor.
Sabah sabah bu ne ses?
Bilmiyoruz.
Ne demek bilmiyoruz. Kim yaptı sesi? Sesi kim yaptı?
Ne sesi?
Aha.
Ama ben görmedim ki. Sayılmaz bu.
Miray. Miray. Kızım.
Anne ben buna bir şeyler bulmak istiyorum. Bir şeyler bulmak istiyorum. Bakalım.
Eylül'cüm sana da günaydın.
Arkadaşlar günaydın.
Miray. Miray günaydın demeyi biliyor musun?
Arkadaşlar günaydın.
Sen günaydın demeyi biliyor musun Miray?
Bak. Hayır.
Aa, bakayım bardağına.
Sana.
Nereden aldın bu bardağı?
Bekle. Mia'nın bu.
Miray'ın. Anladım. E sen neden Miray'ın bardağıyla içiyorsun o zaman?
O benim bardağım artık.
Teyzen gidene kadar sana mı verdi?
Evet.
Harika.
Ben şimdi bunlarla bir şeyler yiyeceğim.
Oo, top bana geldi.
Evet.
Kutay, senin ateşin vardı biraz.
Gol. Gol, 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 gol.
Kutay senin biraz ateşin vardı. Bakabilir miyim?
Yok.
Bakayım ateşin var mı?
Ateşim yok.
Bakayım. Aa, evet yok galiba iyileşmişsin Kutay.
Merve teyze.
Ben. Aa, bu ev bir Luna Park'a dönüşmüş sanırım.
Ben onu buldum.
Bunun adı neydi Kafkas?
Ben onu buldum.
Barbie. Bir yap bakalım, yapabiliyor musun peki Barbie? <laughs>
Üç kere arka arkaya yapmayı. Ama boya benim boyum yetişmez anne.
Evet, ben seni çıkartayım mı oraya? Kafkas bir yapmaya çalış bakalım olacak mı?
Ne?
Barfix çekmeye çalış bakalım.
El bak, ayaklarını buraya dayayacaksın, çıkmaya çalışacak. Ben Ahmet'ten denedim bile, olmadı ki, yapamıyordum Ahmet gibi, öyle tırmanamıyordum.
Evet. Anladım. Ahmet tırmanabiliyor mu?
Evet, ben öyle öğretmek, Ahmet bana öğretti ama o zamandan ben de yapamıyorum.
Eylül bak.
Anladım.
Eylül.
Evet, Kafkas çıkmış.
Ayaklarını oraya çıksana, ayaklarını. Ayaklarını onunla bas, bir de takla at. Evet olur.
Oldu canım. Oldu canım bu.
Tek elimle deneyeceğim.
Oo, evet düşüyordun. Kafkas bu forma nedir anlayamadım ben. Sen yine bir Galatasaraylı mı oldun yoksa?
Evet.
Wow.
Biz de Galatasaray.
Ay.
Ama anne, benim de Galatasaray'daki maçım var.
Evet.
Ben bununla bir şeyler inceliyorum.
Bir şey sorabilir miyim? Bu yatağı neden sabah sabah yine buraya getirdiniz?
Oynamak için.
Ama dün biz size dedik ki bu yatağı buradan kaldırın dedik değil mi?
Dur.
Bugün yine başlamışsınız.
Anne dur.
Evet. Kafkas kafasını burada nasıl yarabilir adlı çalışmayı biraz sonra.
Abi baksana, anne üstünde bir şey buldum. Bakayım. İp var.
Bak Eylül, Kafkas, Kutay sana ne getirdi?
Gördün mü?
Merve çok değişik gözüküyor.
Kutay sen ne getirdin Eylül'e? Onun adı ne oğlum?
Uy. Kutuyu ahletim de bakalım dur.
Niye bakıyorsunuz ki?
Ya seni.
Bir daha göster bakalım. Nasıl oluyormuş?
Tamam tamam.
Teyze gol atın.
Teyze gel senin üstüne bakalım bakayım.
Top orada bak, top orada.
Annemin
Korkma korkma.
Ne oldu Kutay? Süpürge mi geliyor?
Senin de üstüne ekle. Korkuyorum.
Korkuyor musun?
Korkma korkma.
Bundan mı korkuyorsun?
Senin de üstüne bakacağım biraz sonra.
Bak Cici. Cici.
<laughs> Miray sen ne aldın benim çantamdan?
Dede. Eylül.
Sen benim çantamı mı karıştırdın? Ne kadar da ayıp.
Su.
Aa.
Dede.
Miray gel bir saçlarını gösterelim mi? Gel. Bir gel bana, bir gel. Bir gel kızım. Gel bir saçlarını gösterelim arkadaşlara dur.
Dede. Top mu nerede?
Bak top orada bak.
Gelsene bir şey buldum.
Gel.
Gelsene bir şey buldum.
Miray. Bir şu saçlarını bir salla.
Gel abi gel. Abi gel bir şey buldum.
Dur kızım. Arkadaşlar Miray'ın saçlarına bakın.
Abi gel bir şey buldum. Asım.
O tam bir lülülü bir kız.
Kafkas. Kafkas.
Aa bir dakika.
At.
Aa, burada bir tane daha toka varmış.
Geç. Ya çık Eylül Eylül göremiyor.
Neyse şimdi canını yakmayalım.
At.
Açılmıyor. Miray şöyle yapsana bir şöyle saçlarını. Şöyle bir düzeltsene saçlarını.
Gel. Top.
Düzelt bir daha kızım.
Anne.
Evet. Bir de bir şöyle öpücük ver bana.
Yakala.
Mua.
Anne.
Benim prenses kızım. Efendim Eylül'cüğüm.
Hadi.
Aha.
At.
İşte gördünüz mü? Bu kadar dağınık oynarsanız o oyuncaklara siz takılırsınız. Evet.
Atayım.
Atıyorum. At.
At.
Wow.
Anne,
Kafkas yakalayamadı.
Hayır.
biz arkadaşlar burada 3 gün kalacağız.
Neden 3 gün kalıyoruz peki? Peki.
Teyzem beni çok özledim.
Evet. Peki bir şey soracağım. Buraya biz şu an neredeyiz? Pardon, onu soracaktım. Biz şu an neredeyiz? Burası neresi biliyor musun?
Tekirdağ.
Evet, bildin, harika. Bugün çok güzel planlar yapmış teyzenler, biliyor musun?
Pikniğe gideceğiz.
Evet, piknik. Ama bir de şey neydi? İğneli neydi teyzesi?
De pardon, Dupnisa mı? Eylül duydun mu teyzenden?
Ne?
Dupnisa mağarasına gidecekmişiz.
Koy. Şu dereye mi? Yes! Dereye.
Eylül bir şey söyleyeceğim.
Bir tane
O mağaradan böyle karanlık mı acaba? Biz karanlıkta mı yürüyeceğiz acaba? Sen gittin mi daha önce Kafkas?
ben gittim de çok hatırlamıyorum.
Yok ben
Ha.
gitmedim.
Peki teyzene bir sorsana. Teyze orası karanlık mı diye bir sor. Acaba karanlık yerlerden mi yürüyeceğiz?
En karanlık yerlerden çok seviyorum.
Anne karanlık mı?
<laughs>
Harika. Bir sor ama yine de bir öğrenelim.
Anne bak şimdi.
Eylül.
Gel dur çık.
Ya aşkım sen yine mi onu aldın geldin? Aa, kaşığı da ver. Kaşığı da ver bir tane. Aa, bu Miray Duru ne yapıyor acaba?
Sen yapmayı vermişsin. Karanlıkta ben çok seviyorum. Hem de karanlıkta bir
Anne
Wow.
sürü merdiven varmış.
İnanmıyorum.
Sen yorulacaksın.
Peki bir şey söyleyeceğim. Kafkas mağaralar genelde soğuk olur. Böyle nemli olur. Orası da soğuk mu?
Ben.
Bak çok soğukmuş Eylül mağaranın içi.
Evet o zaman montumu sarayım. Sen benim montumu almıştın.
Evet, yeni mont aldım ya sana, onunla gideriz. Ne oldu Kafkas? Ne oldu?
Kaç dakika oldu?
Ne oldu? <laughs>
Arkadaşlar diyeceksin. Arkadaşlar dedi.
7 dakika oldu.
Ha?
7 dakika oldu.
Arkadaşlar.
Kafkas, bir şey söyleyeceğim.
Çekil şuradan.
Sen bence Eylül'ün YouTube'daki arkadaşlarına bu yeni aldığın işte kalemlerini, oyuncaklarını tanıtabilirsin. Ne dersin? Nasıl olur?
Anne bak şimdi bana.
Olur da gerek yok.
Bak.
Tamam.
Anne dur bir dakika.
Sen istemiyorsan yapmayız.
Merve teyze benim sen YouTube.
Anne bak bana. Anne bak. Bak şimdi.
Bakıyorum. Eylül'cüm o yastık devrildiğini çekmek istiyorum. O yüzden bravo. Kafanın üstüne falan böyle düşersen nasıl olur görmek istiyorum.
Merve teyze benim 3 tane videom var.
Wow, bize o videoları neden göstermedin?
Ben göstereyim.
Tamam, bir ara göster, tamam mı?
Bakın benim suluğum arkadaşlar.
Evet, Eylül bu sulu çok sevdi. Biz de alalım bundan en iyisi. Teyzesi nereden aldın bunu?
Hayır dersem alacak. Barbie, Barbie. Çok annem.
Evet arkadaşlar, teyzesi Yunanistan'dan almış. Biz Yunanistan'a gideceğiz.
Ben arkadaşlar
Ha, izlemeyecek Kutaycığım.
sen bir şey söyleyebilir miyim?
Efendim.
Arkadaşlar video yazmayı unutmayın.
Videoya ne yapmayı?
Ben de izleyeceğim. Arkadaşlar video yazmayı unutmayın.
Ama ne dediğini ben anlamıyorum ki. Onlar nasıl anlasınlar?
Ben de izleyeceğim.
Düzgün söyle bir de.
Tamam ya. Ben de izleyeceğim.
İzlemiyor. Abim bize bir şey gösterecekmiş. Kafkas abinin de videoları varmış. Onları gösterecekmiş. Bir şu Miray'a bakalım, yine neler çeviriyor bakalım. Miray, bu odanın hali ne? İnanmıyorum. Şimdi de başka çantamı kurcalayıp diğerini mi aldın? Sana kızayım mı? Aa, çok ayıp. Kutay, sen ne yapacaksın bu ilacı? Olmaz. Miray, çanta karıştırmak çok ayıp bir şey, biliyor musun?
Bir daha yapma, tamam mı? Aferin kızıma.
Ama.
Olmaz. Evet, evi mahvetmişsiniz. Evin her yerinde her şeyi dağıtmışsınız.
T S T S T T T S T S T S T.
Oyuncakları dağıtmışsınız. Eylül, bir şey söyleyeceğim. Şimdi şunu sorayım sana. Bugün mağarada görüşmek üzere diyor musun? Mağarada tek tek videoları çekecek miyiz? Orayı herkese anlatacak mıyız? Hı?
Ben çok korktum.
Çok korkuyorsun değil mi?
O da bana var mı?
Hayvanlar var mı mağarada bilmiyorum. Belki yarasalar vardır.
Yarasamı çok seviyorum.
Ama az önce korkuyorum dedin.
Ama yarasaları işte çok seviyorum. Gündüz uyuyorlar onlar.
Gündüz uyuyorlar. Peki. O zaman mağarada görüşürüz değil mi?
Hayır.
Mağarada videolarda görüşürüz de.
Hayır. Hayır, kapanma.
Dur. Kapatmayayım mı? Neden?
İşte bir yerlere göstereyim işte. Arkadaşlar hiçbir yere görmedi. İçeri.
Ama ben şimdi biraz sonra yine oralarda çekeriz.
Hayır anne.
Tamam. Teyzene yardım ederken mesela sofra kurabilirsin bugün ve ben de video çekerim. Ne dersin? Arkadaşlara sofra kurmayı öğrenirler sayende.
Arkadaşlar gelin size içeri göstereyim.
Tamam, gösterirsin biraz sonra.
Hayır.
Tamam mı? El sallayalım.
Evet.
Bakayım. Aa, Kafkas bize
Güle
Bak.
videolarını gösterecek.
güle.
Aa, dur şöyle aşağı indir, böyle yukarıdan izleyemiyorum seni.
Bu videolarda.
Kafkas'cığım uzaktan izleyemiyorum.
Aa.
Eylül, bir şey söylüyorum sana. Bak bana.
Baktım.
Dediğimi yapıyor muyuz bugün? Arkadaşlara mağarada videolar çekiyor muyuz? Yes, değil mi? O zaman ne diyoruz şimdi? Bye bye.
Çav çav.
<laughs> Bir daha tam söyle, bir de tam söyle.
Bye bye çav çav.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.